Evet. Buradan herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Şu anda meydandayız. Tarih on bir Temmuz Perşembe iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Bolkar Kayak Merkezi'ndeki Dağ Oteli'nin yıkım çalışmaları başlamış olup köyümüze, civar köylerimize, ilçemize, ilimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Bugün itibariyle ilk kazma vurulmuş olup bundan sonraki projeler, yapılacak olan projeler zaten şu anda hazır. Buradan emeği geçen Sayın Valimize, Sayın Ulukışla Kaymakamımıza, Sayın Vekillerimize, İl Özel İdaremize, Genel Sekreterliğine, Sekreterine, civar geçmiş dönemdeki ve şimdiki dönemdeki köy muhtarlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, buranın yapılmasında, e, projelerinde Mehmet abi, Mehmet Ünlü abimiz Darboğaz'ı on dokuz yıldır uğraşıyor. altı yıldır da ben bu çalışmalarına şahit oldum. Ve sonunda bugün ilk kazma vuruldu. Yıllardır olmaz yapılmaz denen kayak merkezinin ya Allah ya Bismillah dendi. Şu anda turizm bölgesi ilanı çalışmaları devam ediyor. Projeler hep hazır. Yeni yapılacak otel, telesiyeç, bungalov evler, günübirlik tesisler gibi çok sayıda tesis var. Şimdiden tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Muhtarım, ben her şeyin en güzelini burada oluyor.
Ben kısaca söyledim.
Uzun, uzun süren bir süreçti. Ee, ama e, geç olsun, geç olmasın diye bismillah dedik, başladık.
Altı yılına ben şahidim.
İnşallah kısa zamanda yine söylediği gibi projelerimiz, projelerimiz hazır.
Onu biliyorum.
Bunun etrafında projelerimize başlayacağız. İnşallah Allah kimseyi
Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımız, e, İl Özel İdaremiz, Sayın Vekillerimiz zaten turizm bölgesi olması konusunda Sayın Bakanımızla görüşmeleri yaptıklarını biliyorum. Geçen mecliste de
biz de yeni projelerimizi en kısa zamanda
evet, buradan da Darboğaz'ı gösterelim bir. Sonuçta üç yıl emek verdik biz de buraya. Mehmet abi on dokuz yıl emek verdi. Evet, buradan da Darboğaz'ın görünümü. Evet, Muzaffer abi her zamanki olduğu gibi emektar.
her zaman bütün görevlerde var. Araba battı Muzaffer abi.
Ali abi, Ali Yetiş.
Anten bozuldu Muzaffer abi.
Yıkım firması sahibi
Milletin arabası gitti Emir, Emir abi.
arkadaşımız burada. Emir Yenel Bey.
Ama köyde de lazım mıydı?
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kolay gelsin, başarılar dilerim Mehmet abi. Sağ olasın.
Teşekkür ederim muhtarım.